Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Süper Kupa maçıyla karşınızdayım arkadaşlar. Rakip bizden bayağı bir güçlü. Ee, büyük bir ihtimal arkadaşlar, hemen dur, şu maçı bir destekleyelim. Ee, yenileceğiz. Neden yenileceğiz? Çünkü biz bu rakiple arkadaşlar zaten kupa finalinde karşılaştık. Şampiyonlar Ligi'nde karşılaştık. Öncelikle kupa finalinden bahsedelim. Bakın kupa finalinde gene sıcak havaydı. Gene, e, şeydi, deplasmanda olan kişi bizdik. Çok üstün bir taraftar desteğimiz vardı. Bundan ötürü topa sahip olma olsun, toplam şut, isabetli şut öndeydik. Ama, e, kalecimin geleni geçeni içeri almasıyla, rakip kalecinin ise geleni geçeni durdurmasından ötürü arkadaşlar üç iki kaybettik ve bana göre bu maç gerçekten saçmaydı. Yani gerçekten ama gerçekten, e, karşı karşıya kaçırma olsun, üst, kalecinin üstüne vurma olsun. Yani izleyenler, ben okulda olduğum için bunun videosunu çekemedim ama keşke çekseydim. Gerçekten yani kanser edecek bir maçtı. Bu böyle arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde Şampiyonlar Ligi'nde grup maçlarında arkadaşlar ben gene bu arkadaşla karşılaştım. Bakın ilk maç dört bir bitti. Bunda da topa sahip olma olsun, diğer istatistikler kafa kafaya ama gene bakın kalecilerden dolayı, yani benim kalecim iki kurtarış yaptı, rakip kaleci dört. dört bir. Yani gerçi kurtarış yapmasa, kurtarışları almasak bile gene altıya beş bir üstünlüğü var rakibin. Ve gruptaki diğer maçlarda da bakın bu sefer üstün olan taraf o. Toplam şut ve isabetli şutta ama benim bu sefer kalecim iyi iş çıkardı. Yani kalecim iyi iş çıkartırsa bu maç uzatmalara gidebilir ama arkadaşlar rakip zor. Gerçekten zor. Türk bir arkadaşımız. Kadrosu bakın arkadaşlar full yedi yıldız, sekiz yıldız, hatta yedi yıldızı bakın hep sekizinci yıldıza almış. Oyun tarzları full. Özel yetenekleri premium özel yetenek ve çift özel yetenek ama bakın şöyle bir olay var. Bakın D L'sinde D C rol antrenör şey var. E, pardon oyun tarzı var. E, D C'sinde bekin şey var. Aslında bu adam D L ve D C'sini yer değiştirse daha iyiymiş bence. Bakalım boyuna bir yetmiş sekiz. Büyük bir ihtimal evet, e, şeyden dolayı arkadaşlar. Boydan, yo bunun boyu da kısa. Sonra bakın, e, M L, M C, M R ile oynuyor. Bakın M C'sinin oyun tarzı ve M R'sinin oyun tarzı mevkilerine uygun değil. Uygun değil. Yani keşke bu adam bunu A M R'ye alsaydı. Şimdi hava sıcak arkadaşlar. Her zamanki taktikle başlıyorum. Dediğim gibi yenilme olasılığımız çok yüksek. E, tek iyi yanı takımdaki herkes tutuşuyor arkadaşlar. O yönden rahatız. Topa sahip olma bonusuyla başlıyoruz arkadaşlar. Ve maçın başında hemen, e, bir oyuncumu D M C alacağım. Çünkü rakip A M C ile oynuyor arkadaşlar.
Geçen kupada da ben böyle yaptım. Topa sahip olma bonusunu bastık. Şu arkadaşımızı mouse'la alamadım. D M C'yi alıyoruz. Bunu M C'yi alıyoruz arkadaşlar. Biraz şunu ileri. Kaygusuz'u da A M C'yi alıyoruz. Evet, ilk atak bizden arkadaşlar. Gayet iyi. Topa sahip olma altmış bire otuz dokuz. Nedeni şu, taraftarımız var. Rakip maçını izlemiyor. Bu arkadaşımız evet yanlışlıkla girmiş galiba. Çünkü dostluk maçı atabiliyoruz. Bizim arkadaşlık listemizde. Evet, Kaygusuz. Arkadaşlar kupa maçında da böyle oldu. İlk iki üç atak böyle geçti. Ee, yenilme ihtimalimiz var. Şu an bakın hücum barında biz öndeyiz. Sıkıntı yok ama geçen maçta böyleydi. Yani kalecimize kaldı her şey. Rakip kaleci kötü oynar. Bizim kalecimiz de iyi oynarsa kendimizden kat ve kat güçlü bu rakibi yenme ihtimalimiz var. Çünkü iki veya üç sezon olması lazım. Önce ben bu rakibi Şampiyonlar Ligi finalinde yenmiştim. Ve bu arkadaş arkadaşlar şöyle bir olay var. Sezon başında bu kadar güçlü değildi. Becerilerini geliştirmiş oyuncularının ama işin garip yanı gri becerileri de gelişmiş. Artık tokenle mi geliştirdi bilmiyorum. Evet bakın karşı karşıya çok kaçırıyorlar. Şöyle bir şey yapacağım. E, diğer maçta da böyle oldu. Bayağı da bir taraftarımız var. Arkadaşlar birkaç atak daha isabetli olmazsa uzun pas oynayabilirim. Çünkü topa sahip olma benim lehimde. Evet. Uzun pas deneyeceğim arkadaşlar. Bakın hücum karışık. Bu sefer kısa değil. Uzun, kapalı, alçak, normal, bölgesel, açık. Arkadaşlar sıcak havada kesinlikle yüksek pres oynamayın. Evet, kaptan Kaygusuz sakatlanmasın. Başka bir şey istemiyorum. Bu maç sakatlık çıkmaması lazım bu maçta. Çünkü yedeklerimiz o kadar iyi değil. Bence güzel bir vuruştu ama zaten kaleci iyi olduğu için arkadaşlar yani duran top durdurucusu yok gerçi. Kalecisi iyi. Evet, buradan bir gol yiyebiliriz. Çünkü geçen maçta galiba bir kornerden gol yemiştik. Yani rakip gerçekten çok güçlü. Bakın buralarda üstünlüğümüz. Hücum basıyorum arkadaşlar biraz. Çünkü e, topa sahip olmada öndeyiz. Ama bu rakip büyük bir ihtimal geldiğini atacak ve attı. Bakın ilk isabetli değil, değilse bile ikinci isabetli şutta golünü attı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü kupada da böyle oldu. Şöyle yapacağım. Bekleri ileri çıkartıyorum. Çünkü adamın, e, M L ve M R'si var arkadaşlar. Onu unuttuk. Şu bekleri ileride tutalım biraz. Bak önüne geliyor top, almıyor.
Şu an oyunun üstünlüğü bizde olsa da skora yansımadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani rakibin oyuncuları çok güçlü arkadaşlar. Oyun tarzları da full. Geçen maçta da böyle oldu. iki üç defa kontraya çıktık. Hiçbiri arkadaşlar gol olmadı. Bakın gol olma ihtimali var ama çok büyük bir ihtimal olmayacak dedim ama oldu. Geçen maç çünkü takım beni kanser etti. Kontra atağa çıkıyor. Karşı karşıya Kaygusuz kaçırıyor. İsmet İnönü kaçırıyor. Fevzi Çakmak kaçırıyor. Ya yüz kırklık yüz ellilik adamlar kaçırıyor. Normal bir adam kaçırsa neyse diyeceğim de. Taraftarlarımız bayağı bir desteğe geldi. Çok teşekkürlerimizi iletiyorum. Bakın yüzde yirmi beş topa sahip olma bonusu. Bunu ikiye bölsek hadi on üç çıkartalım. Ee, normalde bu maç kafa kafaya arkadaşlar. yüzde elli yüzde elli olması lazım topa sahip olma ki böyle bir rakibe karşı bence yüzde elli topa sahip olma bile çok iyi bir istatistik. Bakın, e, rakibin iki santroforu bir A M C'si olduğu için biz de iki D C, aslında üç D C de olabilirdi. Rakibin eğer M L ve M R'si olmasa arkadaşlar da A M L A M R'si fark etmez. E, üç stoperle oynayabilirdim. Kaygusuz pek bir varlık gösteremiyor arkadaşlar. E, başka bir oyuncu alabilir miyiz acaba diyorum. Şu ana kadar durum iyi. Bakın puanlara baktığımız zamansa takımda altı nokta beşin altında bir tek kaleci var. Rakipte üç numara. E, D C'sinde sıkıntı var. D C'leri kötü oynuyor arkadaşlar. Aslında, e, iki tane santraforumuz olsa bu adama as-, bu adama karşı aslında dört dört iki oynayabilir miyiz bilmiyorum. Ama, e, D M C de olması lazım. Bakın on üçe ü-, on üçe üç, ikiye iki. İki tane isabetli şutu var adamın. Helal olsun. Yani adam iki defa geldi, birini gol yaptı. Büyük bir ihtimal uzun pas oynuyor arkadaşlar. Biz de uzun pas oynuyoruz. Ya Kaygusuz, seni aldık santrafordan A M C'ye getirdik. Lan defansın gerisinde duruyor. Adam hala da ileri çıkıyor. Santrafor'da koyarım. Adam gider orta sahaya. A M C'ye koyuyorum bu sefer de. Evet, çok kötü bir faul. Evet, çok güzel oldu bu. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi adamın hangi mevkisinde acaba? Bu Kadıoğlu. Ona bakacağım. Çok sert bir faul. Adam büyük bir ihtimal, evet, orta sahası arkadaşlar boşaldı. Bakın burada adam yok. Bekimiz ileride. Şuraya arkadaşlar, e, atak yönünü sol kanat verebiliriz artık. Olmazsa.
Bu adam kontratak takımı arkadaşlar. Ben, e, güçlü bu tarz, e, kadrosu olan bir takımın kontra oynamasından yana değilim arkadaşlar. Zaten güçlü olan taraf sizsiniz. Atak yönünü arkadaşlar bakın sol kanat vereceğim. Çünkü bura otoban artık bizim için. Ama gene de şöyle de bir o-, <laughs> sıkıntı var oyunda arkadaşlar, söyleyeyim. E, kırmızı kart gören taraf oyunda biraz daha iyi oynuyor. Onu söylemekte fayda var. Evet kaptanım at bitirişi ya, at ama bak geçen kupada da böyle oldu. Ya yüzde altı yüz bitiriciliğin var kardeşim. Bak yüzde altı yüz. Yok abim atamıyor adam ya. Bazı maçlarda da gerçekten böyle oluyor. Yani en ummadığınız oyuncu penaltı kaçırıyor. Ve bakın en ummadığım oyuncu M C M gol attı. Şu an çok rahatız arkadaşlar. Ama, e, rakip kontralarla gelecektir. Ulan bu kaleci de amma iyi be. Ulan geçen maçta da böyle oldu. Bak yedi kurtarış yaptı. Şimdiden daha altı. Acaba Aykut Kocaman gibi mi yapsam ya? Defansı herkesi şeye alsam. D M C'ye, M C'ye, santraforsuz. Bir gol at, kapan. Bak gene kontra atakla çıkmaya çalışıyor rakip. Ki atma ihtimali var arkadaşlar. Geçen maç böyle oldu çünkü. Bakın üç ata var. İkisi isabetli, bir gol oldu. yüzde elliye yüzde yirmi dokuz yani şut verilmeli gerçekten çok kötü ve uzun pasla oynuyoruz yani. Biraz daha tehlikeli ataklar yapıyoruz. Evet, geçen sefer de, e, yani geçen sefer şu ileri üçlü Sultan Galiyev o kadar kaçırmadı. Çünkü Sultan Galiyev M C'deydi arkadaşlar. Hücum basıyorum. İleri üçlü karşı karşıya kaçırıyor. Şut atıyor. Kaleciden dönüyor. Tamamlayamıyor. Beni kanser etmişlerdi arkadaşlar. Ve dediğim gibi rakibin kadrosu bakın mutant değil. Normalde bu oyuncular sezon başına yüz onluk falandı. Ve, e, grileri de gelişti rakip, rakibin. Belki diyorum tokenle mi geliştirdi? Yani direkt token basıp da oyuncunuzu geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gol yeme ihtimalimiz var arkadaşlar. Çünkü, e, rakip böyle. Geçen sefer de galiba yetmişinci dakikalarda atmıştı. Evet attı. Dediğim gibi attı. Helal olsun. Adam üç defa geldi. İkisini gol yaptı. Maç uzatmalara gidecek arkadaşlar. Öyle gözüküyor.
Arkadaşlar şöyle yapacağım. Ben olmazsa üçlü, e, şeye döneceğim. Şuna, şunu şuraya alalım arkadaşlar. Üçlü zaten adamın arkadaşlar şeyi yok. Şunu da M L'ye alacağım arkadaşlar. Böyle oynayalım. Çünkü bu iki santraforu durdurmanın başka yolu yok. üç, e, santrafor sayısı kaçsa rakibin bir tane daha fazla D C kullanmanıza fayda var ki adamın zaten, e, sağ kanadı. Yani D L'nin savunacağı adam kırmızı kart gördüğü için sıkıntı yok. Nihayet dedim ama bakın offside olma ihtimali var ki offside mı acaba? Evet, offside. Zaten şans olsa daha önceki pozisyonları atar. Bu maç kaygısız çok fazla offside'e düşüyor arkadaşlar. Evet, hazır şeyken, e, penaltılara da bakalım arkadaşlar. E, tamam. Sultan Galiyev. Tamam. Bu üç atsın. Yani son dakikalarda bir gol atıp alsak şu maçı çok iyi olacak. Ama vallahi yeter ya. Ya vallahi yeter. Bak sekiz kurtarış ne ya? Adam altı defa geldi. üçü isabetli, ikisi gol. Ya tamam kadrosu iyi de kardeşim. Yani yok atakları biz yapıyoruz. Adam sert savunma mı oynuyor? Vallahi bak son arkadaşlar iki üç aydır böyle oluyor bu. iki üç aydır, e, Top Eleven'ın Facebook gruplarında çok yazan oluyor gönderilerde. Üstün oynayıp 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 tamam. Gerçek futbolda bu var. Yani üstün oynadığı halde yenilen takımlar var ama çok nadir. Ama artık yani ligde bile bazen otuz şut atıyorum arkadaşlar. Hadi on tanesi isabetli oluyor. Kaleci sekiz tanesini kurtarıyor. bir sıfır iki sıfır zar zor kazanıyorum. Bakalım, e, bir oyuncu değişikliği yapsak mı diyeceğim ama bu sefer de, e, şöyle bir sıkıntı olabilir. Gerçi rakip tek M C ile oynuyor. Aslında şöyle yapacağım. Şu adamı çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın bunu buraya alacağım. Bunu buraya.
Ben de tek M C ile oynayacağım arkadaşlar. Şöyle. Çünkü artık oyuncu değişikliği yapmam lazım. Hava sıcak olduğu için takımın kondisyonu çok düştü arkadaşlar. Bakın kalecisi yedi nokta sekiz oynuyor. Geri kalan adam oynamıyor arkadaşlar. Yok ya, yenileceğim ben bu maç. Şampiyonlar Ligi'nde de böyle oldu. iki ikilik maçta da, diğer maçta da. Bak adam durdu. Atak yönü sol kanat verdik ama artık karışık diyelim. Gerek yok. Takım bayağı bir yoruldu ama ya. Evet, penaltılardayız arkadaşlar. Çok büyük bir ihtimal penaltılarda, e, yenileceğiz. Bakın yirmi sekiz saniye var diyor. Olabilecek en iyi penaltı atıcılarımız bunlar. Zaten şu üçü hücum oyuncusu, şu da A M C, M C. Acaba diyorum, e, son anda şu benim a, çıkarttığım A M R nerede? A M R bakın bunun şutu kaç? yüz yirmi sekize yüz otuz üç. Ya şutu daha iyi, yaratıcılığı daha düşük. Kararsızım. Yok ya. Ben her zamanki olduğu gibi yapayım. Oyuncular penaltı atmaya hazırlanıyor diyor. Arkadaşlar çok büyük bir ihtimal Süper Kupayı kaybettik. Bugüne kadar penaltılara kalan etkinlik olsun, diğer maçlar olsun penaltılarda kaybettim. Ha, bu maç olur mu diyeceğim ama kalecim beş nokta dokuzda oynuyor. Yani kaleci farkıyla da yenilmek istemiyorum. Evet. Oğlum maçta niye bunları kurtarmadın ya? Bu da atamadı. Ulan. Evet. Abi zaten duran top kullanıcı adam ya. Yok, kaybettik arkadaşlar. Çok büyük bir ihtimal kaybettik. Çok yönlü hücum oyuncusu. Oğlum bir kurtar ya. İnönü sol ayak at oğlum hadi. Evet, kaybettik arkadaşlar. Bunu atamazsak Belli olmaz. Bu penaltıyı kurtarır mı diyeceğim de zannetmiyorum kurtaracağını. Evet, kurtardı. Kurtardı. Ha, bizimki atacak mı? O da sıkıntı. Bizimki attı, evet. E, şimdi kimler kullanacak penaltıyı? Oyunun atadığı rastgele oyuncular mı? Evet, Nazarbayev penaltıyı kurtardı. Hadi oğlum, seni bak sonradan oyuna aldık. Evet. İnanamıyorum ya. Ulan kalecim. Lan madem bu iyi kaleciydin. Lan maçta kurtarsaydın ya. Evet, ilk kez e, penaltılarla da olsun aldık arkadaşlar. Kalecimiz kovaydı falan ama bakın maçın sonunda yapacağını yaptı. E, Süper Kupayı böylesine güçlü, böylesine e, Los Galacticos dediğimiz, yani Real Madrid'in zamanındaki kadrosuyla. Tabi buradaki en büyük avantaj şu, bu arkadaşımız eğer bu videoyu izliyorsa büyük bir ihtimal top çalma zorda oynuyordu. E, buradaki adam sarı kart, e, pardon direkt galiba kırmızı gördü. Emin değilim. Bakın sonradan oyuna aldığımız A M R. Belki onun yerine hani o diğer M C olsaydı belki kaçıracaktı. Ama olay şu arkadaşlar, ben şuna eminim. Penaltılarda olay tamamen şans. Bakın rakibin kalecisi maç boyunca iyi oynadı, hoş oynadı ama bizim kaleci ne yaptı? Son anda bir kurtarışla, altıncı penaltıda bir kurtarış yaptı ve bize Süper Kupayı getirdi arkadaşlar. İstatistiklere tekrar bakıyoruz. Bakın neredeyse otuza yakın şut ve uzun pasla oynadık. Yani daha böyle tehlikeli ataklar olsun diye. Sadece on tanesi isabet etti ve ikisi kaleye girdi. Yani otuz şut atıp sadece iki gol atmak da çok ama çok saçma. Gerçekten oyunda bazı aksaklıklar var. Yani gördüğünüz Kaptan Kaygusuz yüzde altı yüz bitirici olan adam penaltı kaçırdı. Karşı karşıya kaçırdı. Ben şeye bakacağım, bakalım Kaygusuz gol attı mı? Evet. Gol atmadı ama asist yaptı. Genelde Kaygusuz gol atardı arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir kadro. Tekrar bakmak istiyorum. Yani adamın her şeyi mi full olur ya bir kadroda? Bana hep diyorlar e, güç düşürmeyi neden yapıyorsun falan. Arkadaşlar güç düşürseniz bile finalde böyle adamlar geliyor. Güç düşürmek sadece ligde veya diğer maçlarda biraz daha işinizi kolaylaştırır. Final maçlarında gene size yakın E, şöyle söyleyeyim. Şampiyon, e, Süper Lig'de pardon. Gücüm yüz yirmi sekizdi. yüz yirmilik bir adam geldi finalde. Millet de zannediyor ki gücüm yüz yirmi sekiz, finalde yine altmış adamlık, altmışlık adamlar geliyor. Hayır, böyle bir şey yok. Evet, sezon boyunca altmışlık seksenlik adamlarla oynuyorsunuz çoğunlukla ama zaten, e, yarı final, çeyrek final aşamasına geldiğiniz zaman sizin gibi güç düşüren veyahut tokeni basan, yeşili kıyan, oyuncu geliştiren adamlar karşınıza geliyor. Rakip gerçekten çok güçlüydü arkadaşlar. Oyun tarzları fulldü. Ben, e, bu arkadaş bu videoyu izliyorsa bu dizilişte oynamasın. Bakın şunu net söyleyeyim. Tek M C ile oynarsanız arkasında bir D M C ya da iki D M C olsun ya da ilerisinde bir A M C, yani A M C, M C, D M C bölgesindeki toplam oyuncu sayınız üçün altına inmesin arkadaşlar. iki M C varsa ya bir D M C ya A M C veya şöyle de olur. iki M C, geride bir D M C, ileride bir A M C olur. Bu tamamen size kalmış. Destek veren arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Videodan sonra hemen o arkadaşın da maçını destekleyeceğim. Şuradan hemen bakıp destekleyeceğim videoyu erken bitirmek için. Kupamız geldi mi? E, kupamız daha gelmedi. Arkadaşlar kupada üç iki yenildik. Şampiyonlar Ligi'nde dört bir yenildik. iki iki berabere kaldık. Bu sezon bu arkadaşlar toplam dört defa maç yaptık. Ee, ikisini o kazandı. Biri berabere bitti. Ama Süper Kupayı almasını bildik arkadaşlar. Uzatmalarda da olsa almasını bildik ve bu, e, Türkiye Futbol Federasyonu Süper Kupası'nın çakması olan, e, kupayı müzemize götürdük. Kupa sayımız Süper Kupa yirmi bir, kupa maalesef yirmi birde kaldı. Bu sezon Süper Lig'i aldık. Çok şükür. Ve şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bundan sonra Şampiyonlar Ligi'nde baktım güçlü rakip var. Direkt Süper Lig'e düşeceğim. Bu sezon çok rahattı Süper Lig. Onu da göstereyim. Bakın altı bir, altı sıfır, altı sıfır, yedi bir, üç sıfır. Ya çok rahat. Şampiyonlar Ligi de böyle geliyordu ama Şampiyonlar Ligi'nde çoğu mesela çeyrek finalden sonra bir sıfır, iki sıfırla geçiyordum turları. Gerçekten artık Şampiyonlar Ligi'nde pek oynayasım yok. Süper Lig çok çok daha rahat. Zaten, e, yirmi iki defa kupayı aldık. Bir zahmet şu şuradaki Süper Lig'de üç beş tane müzemize götürelim. Desteklerinizden dolayı arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Tabii bu kupayı almadaki en büyük, e, sebeplerden biri de takımı tutuşturdum arkadaşlar. Özel sponsorun o verdiği ödülleri sezon sonuna kadar sakladım. Süper Lig maçında bastım. Onu da söyleyeyim nasıl oldu bu. Arkadaşlar Süper Lig maçında da ben öyle yaptım.
Bakın, e, parlıyordu oyuncular. Sonrasında, e, sabah lig maçım vardı. Dedim ki lig maçında oyuncuların morali düşer. Ben de iki tane tokenime kıyıp normalde yapmayacağım bir şey yaptım ve lig maçını ileriye aldım. Ki lig maçını önce oynasam birkaç oyuncu burada gördüğünüz gibi mesela kaleci, e, bek, M C falan bunların tutuşması geçecekti. Ben de böyle bir şey yaptım. Sizleri dört iki üç bir ile bırakıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.